Buyurun.
Ellerine sağlık canım.
Afiyet olsun.
Hmm. Yaralandıktan sonra daha mı çok seviliyoruz acaba?
Daha ne kadar sevebilirim seni bir bilsem.
Ne güzel laflar. Yeni şarkınızın sözleri herhalde Dilara Hanım.
Bekri seni çok özledim. Yani o uğursuz günden beri ilk defa görüyorum.
Hayatım biliyorsun fırsat olmadı.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, eksik olmayın Gülsüm Hanım.
Anladığım kadarıyla bela hep etrafınızda dolanıyor. Hayır, malum kızım da etrafınızda olduğu için endişe ediyorum. Onu koruyabilecek misiniz?
Anne lütfen.
Dilara, annen haklı. Gülsüm Hanım endişenizi anlıyorum zira benim de bir kızım var. Fakat sizi temin ederim Dilara benim için çok kıymetli. O yüzden onu canım pahasına korurum.
İyi de kendinizi bile koruyamadınız ama.
Anneciğim izin verirsen eğer Bekri biraz dinlensin olur mu?
Ta- tabii.
Özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok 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 özür dilerim.
Dilara lütfen özür dileme. Çünkü haklı annen. Bak ölümden dönmek değil ama kendi adamlarımın gözünün önünde, kendi mekanımda vurulmak işte o ölümden daha çok koydu.
Bekri ben inanıyorum. Sen yine küllerinden doğacaksın. Buna emin ol.
Ben artık gitsem iyi olacak. Ararım tekrar.
Kahveni bitirseydin en azından.
Sonra.